Pençe Dijital YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi beş ve Beşiktaş'ın gündemi yine her zamanki gibi çok yoğun. Elimizdeki güncel spor haberlerinden yola çıkarak gündemdeki en sıcak konuları masaya yatıracağız. Görevimiz de aslında bu bilgi akışı içinde neyin önemli olduğunu, söylentilerin ne anlama geldiğini ve kulüpteki son durumu net bir şekilde ortaya koymak.
Aynen öyle. Konumuz belli. Takıma dönen bir yıldızın durumu var. Avrupa'da beklentileri pek karşılayamayan genç bir yeteneğin geleceği var ve tabii bir de kış transfer dönemi için hazırlanan oldukça hareketli bir yol haritası var.
O zaman istersen en güzel haberle başlayalım. Takımda moraller çok yüksekmiş, özellikle de yarınki Gaziantep maçı öncesi. Bunun arkasındaki ana sebep ne?
Ana sebep e, uzun bir aradan sonra Rafa Silva'nın takımla birlikte antrenmanlara başlaması, hatta kaynaklara göre iki gündür takımla tam kapasite çalışıyor.
İşte burası gerçekten ilginç. Yani sadece dönmesi değil, dönüş şekli de bir haber olmuş durumda.
Kesinlikle. Haberlerdeki detaylara göre takım arkadaşları Rafa Silva'nın formunu görünce adeta gözlerine inanamamış, sanki hiç ara vermemiş gibi o kadar hazır bir görüntü çizmiş.
Vay canına.
E bu da tabii takımdaki genel havayı direkt yukarı çekmiş.
Peki bu onu yarın Gaziantep karşısında sahada göreceğiz anlamına mı geliyor?
Ee, işte orada kaynaklar net bir yol haritası çiziyor. Teknik direktör maç eksiği nedeniyle bu maçta onu riske atmayı düşünmüyor.
Anladım.
Asıl plan çok daha büyük, çok daha kritik bir maç için.
Trabzonspor deplasmanı.
Kesinlikle. Hedef, önümüzdeki hafta oynanacak olan o zorlu derbi. Yalçın'ın, Rafa Silva'nın oyun zekasına ve tecrübesine o maçta çok ihtiyacı olacağını düşündüğü belirtiliyor. Hafta boyunca performansı izlenecek ve fiziksel olarak tam hazır olursa Trabzon'da kesin forma giyecek.
Takıma dönen bir yıldızdan bu sefer de takıma geri dönme ihtimali olan genç bir yeteneğe geçelim o zaman. Semih Kılıçsoy'un durumu. Ee, oldukça kafa karıştırıcı. İtalya'daki macerası sona mı eriyor?
Durum pek parlak görünmüyor. Biliyorsunuz Semih sezon başında on iki milyon euroluk bir satın alma opsiyonuyla İtalya Serie A ekiplerinden Cagliari'ye kiralanmıştı.
Ancak rakamlar beklentilerin çok altında kalmış sanırım.
Evet, istatistikler aslında durumu özetliyor. Cagliari formasıyla Serie A ve İtalya Kupası'nda toplam sekiz maça çıkmış.
sekiz maç.
Ve bu maçlarda sadece yüz seksen iki dakika süre alabilmiş. En önemlisi de bu sürede skora hiç katkı yapamamış. Ne golü var ne de asisti. Sıfır.
Çok çarpıcı. Peki bu durumun neticesi ne olacak? Yani Cagliari'nin kararı ne yönde olacak?
Haberlerin ortak noktası şu. Cagliari yönetimi Semih'in performansından hiç memnun değil ve beklentileri karşılayamadığını düşünüyor. Eğer önümüzdeki birkaç maçta performansını çarpıcı bir şekilde artırmazsa, ki bu zor görünüyor, Ocak ayında kiralık sözleşmesinin feshedilmesi çok güçlü bir ihtimal.
Yani geri dönecek.
Bu gerçekleşirse Semih Kılıçsoy devre arasında Beşiktaş'a geri dönecek. Zaten Beşiktaş ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Yani şu an için durum fesih tehlikesi olarak adlandırılıyor.
Bu belirsizlik sadece hücum hattında değil anlaşılan. Geleceği belirsiz bir diğer önemli isim de kalede Ersin Destanoğlu. Kaledeki yerini geri aldı ama takımda kalacak mı? O da büyük bir soru işareti.
Bu da yine şartlara bağlı bir durum. Biliyorsunuz sezona Mert Günok'la başlanmıştı ancak SergenYalçın tecrübeli kalecinin formsuzluğu nedeniyle eldivenleri Ersin Destanoğlu'na verdi.
Ve Ersin de bu şansı iyi kullandı.
Çok iyi kullandı. Son maçlarda gösterdiği başarılı grafikle dikkatleri üzerine çekti.
Ve bu dikkat anlaşılan Avrupa'dan bir talip getirdi.
Evet, Transfermarkt kaynaklı habere göre İspanya'nın köklü kulüplerinden Sevilla, Ersin ile ciddi şekilde ilgileniyor. Ersin'in sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması da onu tabii ki çok cazip bir hedef haline getiriyor.
Peki transfer Ocak'ta mı olur yoksa sezon sonu mu? Buradaki durum ne?
İşte burada kilit bir şart var. Transferin Ocak ayında gerçekleşmesi tamamen Beşiktaş'ın yapacağı bir hamleye bağlı.
Nasıl yani?
Şöyle ki, eğer Beşiktaş devre arasında yeni bir kaleci transfer ederse Ersin'in Sevilla'ya gitmesine izin verilecek. Ama eğer kaleci transferi yapılmazsa Ersin sezon sonuna kadar takımda kalacak ve sözleşmesi bitince bedelsiz olarak ayrılacak.
Yani karar tamamen Beşiktaş yönetiminin transfer stratejisine kalmış durumda. Çok riskli bir durum.
Aynen öyle.
Bu konu bizi doğrudan kış transfer dönemine getiriyor. Görünen o ki Beşiktaş'ı oldukça hareketli, hatta belki de çalkantılı bir dönem bekliyor. Masadaki planları bir açalım istersen.
Ajanda oldukça dolu görünüyor. Öncelikle gidecekler listesi netleşmiş gibi. Jurasek ve Svensson ile yolların kesin olarak ayrılacağı belirtiliyor. Bu artık net.
Hı hı.
Ayrıca Uduokhai içinde bir yol ayrımı var. İyi bir teklif gelirse satılacak, gelmezse kiralanabilir.
Anladım. Peki, asıl heyecan verici kısım gelenler listesi. Öncelikli mevkiler hangileri?
Üç bölge çok net bir şekilde öne çıkıyor. Sol bek, stoper ve orta saha.
Özellikle stoper transferinde hedefler gerçekten büyük. Chelsea forması giyen yirmi yedi yaşındaki Fransız stoper Axel Disasi'nin adı geçiyor.
Disasi mi? Bu çok iddialı bir hedef.
Çok iddialı. Hatta yönetici Serkan Reçber'in bu transfer için İngiltere'deki temaslarını tamamlayıp Türkiye'ye döndüğü bilgisi var. Bu işin ciddiyetini gösteriyor. Ayrıca bir de tanıdık bir isim Alexander Djiku'nun da Beşiktaş'a gelmeyi çok istekli olduğu söyleniyor.
Oo, o da ilginç olur. Peki orta saha ve kanatlar için durum ne?
Orta saha için Sergen Yalçın'ın çok istediği bir isim var: Nicolas Raskin. O isim tekrar gündemde.
Evet, o ismi daha önce de duymuştuk.
Sol bek için listedeki isimlerden biri El Karouani. Ama bir de hücum hattı için sürpriz bir isim var. Flamengo'da oynayan yirmi dokuz yaşındaki sol kanat Everton Cebolinha.
EvertonCebolinha, Brezilya'dan.
Evet, Beşiktaş'ın oyuncu için ilgi çekici bir teklif yaptığı ancak Brezilya ekibinin on milyon euro talep ettiği belirtiliyor.
on milyon euro, bu devre arası için çok yüksek bir rakam değil mi?
Çok yüksek. Pazarlıklar belirleyici olacak.
Özetle, Rafa Silva'nın derbiye yetişecek olmasıyla gelen bir moral var bu cepte. Ancak Semih Kılıçsoy ve Ersin Destanoğlu'nun gelecekleriyle ilgili ciddi belirsizlikler de masada duruyor.
Aynen öyle.
Ve tüm bunlar yaşanırken kulüp Ocak ayı için oldukça iddialı bir transfer operasyonuna hazırlanıyor.
Kesinlikle. Kritik bir eşik. Önümüzdeki bir ay içinde verilecek kararlar Beşiktaş'ın sezonun geri kalanındaki kaderini doğrudan belirleyecek.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz son bir soru bırakalım o zaman. Jurasek ve Svensson gibi isimlerle yolları ayırıp Disasi gibi üst düzey liglerden hedeflere yönelmek, sizce bu sadece bir devre arası takviyesi mi, yoksa SergenYalçın yönetiminde daha büyük bir kadro revizyonunun, belki de yeni bir şampiyonluk projesinin ilk adımları mı? E lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın Büyük Beşiktaş ailesi.